Bugün de Avusturya'nın Salzburg şehrindeki Noel pazarındayız. Yani Christmas Market'teyiz. Bakalım buralarda ne var? Almanya'daki çok renkliydi biliyorsunuz. Burası da Almanya'ya çok yakın bir yer. Münih şehrinden geçtim buraya. Her şehirde ayrı bir Noel pazarı kuruluyor. Buradaki de zaten oraya benziyor. Yine tarihi yapıların altında bir Salzburg meydanında kurulmuş, Dom Katedrali'nin altında kurulmuş bir yer. Bakın e, bu Salzburg Katedrali. Bakalım neler var. Evet, yine oyuncakçılar. Tabii ki. Burayı dolduruyor. Buraya bir yılbaşı ağacı kurmuşlar. Çok güzel. Işıl ışıl her taraf gerçekten. Ve hava buz gibi ama ona rağmen e, herkes bakın dışarıda, yani ne kadar kalabalık görüyorsunuz. Bayağı da bir kalabalık var buralarda. İşte insanlar yine sıcak şaraplarını alıyorlar. Sıcak şarapları eşliğinde sohbetlerini ediyorlar. Bakın kalabalığa bakın. Dolu bir kalabalık var. Burası Salzburg'un Dom Katedral Meydanı yani. Bakın burada yine bir heykel. Her taraf standlar kurulmuş. Çeşitli şeyler satılıyor. İnsanlar da burada bu soğuğa rağmen sosyalleşiyor. Çünkü Noel pazarları gerçekten bir sosyalleşme ortamı. Hem Almanlar için öyleydi hem de Avusturyalılar için öyle. Bakın görüyorsunuz. Çocuk, çocuklar, gençler, yaşlılar, köpekler. <laughs> Herkes dışarıda. Böyle burayı böyle hızlıca size göstermek istedim. Bakın katedralin altına kurulmuş yer. Yine burada da bir oyuncakçı. Yaşlı teyzelerimiz de burada. Şurada bir magnetlere bakayım. Karşıda beş euroya satılıyordu ama burada ne kadar? Nerede güzelse oradan bir tane alacağım, seçeceğim. Evet, burada da beş doksanmış. Bakacağız. Hangisi güzelse oradan alacağız. Tabii aşağıdakinde beş euroydu. Burada beş doksan, biraz pahalı. Ona göre olmadı aşağıdan alırız. Devam edelim böyle. Evet, burayı böyle dolaştık. Bu alt tarafına kurulan yer. Bir de o katedralin tam önünde kurulan bir Christmas market var. Oraya doğru gidelim bakalım. Evet, yine yılbaşı ağacı. Şu binanın ışıklandırması da çok güzel gerçekten. Çok hoş duruyor. Burada çok Türk'e rastlamadım. Almanya'dakinde vardı bayağı. Burada çok fazla görmedim. Daha çok yabancılar var. Turistler de çok fazla. Evet, şu binanın güzelliği de gerçekten harika.
Şimdi buradan katedralin önündeki yere girelim hızlıca, orayı da göstereyim size. Şöyle de bir yürüyüş yapmış olalım birlikte kısaca. Evet, katedralin önünde dolmuş. Bakın burada da dükkanlar var yine böyle. Şu karşı açıdan size göstereceğim katedralde. Bakın yine standlarda magnetler satılıyor. Böyle. Elim dondu, o kadar soğuk ki. Gerçekten burası biraz Alplere de yakın. Zaten gelirken şehrin e, hemen yanı başındaki dağlarda karlar vardı. O yüzden burası daha soğuk. Yani dondurucu bir havası var. Evet, yine Christmas Market'i görüyoruz. Şurada da yine sıcak şarap alınıyor. O yüzden bu kadar kalabalık. Ben de oradan denedim. Gerçekten güzeldi. Yine kupamı hatıra olarak aldım. Bilmiyorum nasıl getireceğim. Bakın burada da yine bir tarihi bir kapı. İçeride yine böyle yapılar var. Bu açıdan katedral çok güzel görünüyor. O yüzden buraya geldik. Bakın katedralin görüntüsüne. Harika bir görüntü gerçekten. Harika yapılar. Şehirler olduğu gibi korunmuş. Gerçekten çok güzel manzaralar sizi karşılıyor. Salzburg'un Noel pazarı da böyleydi. Kısacası anlatmak istedim. Bakalım başka gittiğimiz şehirde yine öyle bir yer bulursam sizler için çekeceğim. Şimdilik görüşürüz.